Asbest ekipleri yıkımlardan önce geliyor. Geçen ekip arabasıyla gördük. Geldiler, numunelerini aldılar. Beşiktaş halkını da bu süreçte bilgilendiriyorlar. Bu çalışmadan dolayı Beşiktaş Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Asbest biliyorsunuz denetim gerektiren bir şey. Beşiktaş Belediyesi bunu yıkıma denetimlerini doğru bir şekilde yapıyor. Asbest farkında oluştuğu için çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Ali Osman Asılsoy ben, çevre mühendisiyim. Beşiktaş Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürüyüm. 1-7 Nisan tarihleri arası tüm dünyada Küresel Asbest Farkındalık Haftası olarak kutlanıyor. Biz de Beşiktaş Belediyesi olarak tehlikeli atık olan, kanserojen olan bu atığın uygun şekilde bertaraf edilmesine çok önem veriyoruz. 2017 yılından beri sürdürdüğümüz bu çalışmada yaklaşık 530 ton asbestli atığın tehlikeli atık tesislerinde bertarafını sağladık. Asbest farkındalığının oluşması anlamında belediyelerin yaptığı çalışmalara gerçekten çok önem veriyoruz ve bu anlamda öncü olmaya çalışıyoruz. Beşiktaşlı 1 kilogram bile asbestli atığın uygunsuz şekilde bertarafına veya bölgeden uzaklaştırılmasına müsaade etmiyoruz. Tüm belediyelerin bu anlamda yapacağı çalışmaları çok önemsiyoruz. Örnek olmaya çalışıyoruz. Asbest Farkındalık Haftası'nı kutluyorum. Teşekkür ederim.